Bültenimizin başındaki haberde normalleşme takvimine dair uzmanların görüşlerine yer verdik. Şimdi o takvime dair kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamaları getireceğiz ekranlarınıza.
Normale döneceğiz ama bu yeni bir normal olacaktır.
Adım adım normalleşme takvimini Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Kabine toplantısında son şekli verilen plan 3 aya, Mayıs, Haziran ve Temmuz'a yayıldı. İlk etapta 65 yaş ve üstüyle 20 yaş altının sokağa çıkma kısıtlaması esnetildi.
Sokağa çıkma sınırlandırması günlerinin birinde ve 4 saat süreyle yürüme mesafesiyle dışarı çıkabilme imkanı getiriyoruz.
0-14 yaş arası 13 Mayıs Çarşamba, 15-20 yaş arası ise 15 Mayıs Cuma günü aynı saatler arasında sokakta olup hava alabilecek.
Salgının yeniden yayılması halinde çok daha sert tedbirlere başvurmak zorunda kalabiliriz. Tedbirsiz tevekkül cehalet alametidir.
Erdoğan önlemlerin önemine dikkat çekti ve böyle uyardı. Vaka sayısının düşük olduğu 7 ilde şehirler arası giriş çıkış kısıtlamalarının da kalktığını açıkladı.
Antalya, Aydın, Erzurum, Hatay, Malatya, Mersin ve Muğla'dır.
24 ilde ise şimdilik 15 gün daha devam edecek kısıtlama. Taksiler için tek çift uygulaması bugün itibariyle sona ererken berber ve kuaförlerle AVM'lere de müjde geldi.
11 Mayıs'tan itibaren hizmet vermeye başlayabilecek.
Maske satışına da izin verileceğini duyurdu Cumhurbaşkanı. Ama herkes istediği fiyata maske satamayacak, tavan fiyat belirlenecek.
Yükseköğretim kurumları sınavı 27-28 Haziran'da, liselere geçiş sınavı 20 Haziran'da yapılacaktır.
Üniversitelerde akademik takvimin 15 Haziran'da yeniden başlamasına karar verilirken LGS ertelendi, YKS öne çekildi. Salgın nedeniyle ailelerine kavuşmaları ertelenen askerler de ay sonu itibariyle terhis olmaya başlayacak. Celpler 5 Haziran'da, bedelli uygulaması ise 20 Haziran'da başlayacak. Maske kullanımı, sosyal mesafe, kişisel hijyen. MYK toplantısında da kuralları hatırlatan Erdoğan 83 milyona seslendi.
Kurallara uymaz ve süreci uzatırsak bunun bedelini de hep birlikte öderiz.